Can't get no sleep.
Aşağı böyle gel buraya.
Oradaylar zaten. Ben atarken yan yana attım.
Para reste şöyle yolun o tarafa doğru gelsin, aynen sıkalım hadi go. Lan kask ileriden alsam mı?
Drop başma.
Kalabalık.
Var var.
F P S drop.
Uçak yerleştirdi.
Paradis'te olup da
He burada araba ya, buradan gelmezler ihtimalleri yok.
Füzesi olan var mı? Tamam bir de şeyim var, acil kurtarmam var.
C dördümüz var, C dördümüz ayarla.
Şeyimiz de var, acil kurtarma da var.
Acil kurtarmayın hepsini onu.
Abi iki kişi arkadan, hatta dört kişi arkadan arkadan
Tamam dört kişi binin, basın ona. E, Bilal Cemal'le dört kişi binsin.
Daha olur mu?
Direkt Gelsinler abi.
Geçsin oraya.
Aynen.
Biri basmış zaten bak.
Adamlar toplan aynen yürün oraya.
Smoke kaydayı canlı bomba olarak kullanalım mı?
Oğlum öyle yapsam zaten. Kaynak canlı bomba olacak.
Araba bulabiliriz mi?
Hmm.
Oğlum amına kodumun oyunda bir tane şey bulamadım ha.
Hazırla.
Kit kit bulamam kit.
Hazır, hazır,
Çit mi? Her yere çit var. Çit var ya midem bulandı barda.
Ben Aklım nerede buldum?
Beni alma, beni alma. Kim bu? Patagon sen misin?
Şimdi ne taraf doğru gidiyoruz dedin sen?
Abi
Abi koyuna doğru gideceğiz. Koyuna doğru gideceğiz.
Tamam.
Bir de bir hangarlara alsak.
Dur burada, dur beni bırak burada.
Loot'ta ya gene hangarı.
Sem abi bak bu adamlar Kamp Charlie tarafına da atladı. Bu adamlar K V falan gelebilir.
He şimdi takımı çözecek ya. Yayın samuruyor. Bitirit attıran mı ya? altı bin bitirit verdi mi? Yayına bir droplanma söz konusu olabilir. İstersen bir deneyeyim.
Sen de dediğimi anladın mı İso?
Anladım anladım anladım. Hadi la beyler go. Kuyruğu tarafına takmakta gidiyorsun buraya anlam. Hadi la botsa bu boşa alo. Ya oğlum masaya bir vurdum yayın gitti. Amına koyacağım sikime gel gel.
Alanı durduracak mısın?
Eee dayı alanı durdurmayacağım. Şu an bu şeydeyiz. Normal oyun bu. Hadi böyle haydi go.
Bas, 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 bas,
Herkes kuyruğa doğru kaysın go.
Abi adamlar da uçak açmış. Bakayım.
Açsan açsan açsan. Kuyruğun merkezini yönelin go. Sonra bir yere toplanalım.
Ha şişme bot neye yarıyor?
La o dere dere de atsa o bir şişerim hadi salla amına.
Lan füze bulan bana söylesin de ben de şey var.
Kamp bravo hadi Kamp bravo çık artık.
Hadi lan Kamp bravo.
Yok.
Tamam sen öyle hadi hadi.
Balon var balon.
Oğlum alan şu sürü amına hala çıkmadı o zaman akımı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ha bu koyun hangarlar tarafına canım böyle koyunda iki tane hangar var ya canım oraya. Vereceğim vereceğim hadi.
Spo sen neredesin?
Şu anda tam e, Baha'nın solundaki ilk kampa
Oğlum acaba biri V P mi kullanıyor amına koyayım?
Arabalı beni alsana be.
Oo bu daha iyi. Bu ne yazıyor?
Geliyorum bak, bekle.
Jetlara koyuyor ya, daha iyi bu. Ha bu da zaten şu.
Geldim. Bekle, dur, dur, ezme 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 ezme. Sür. Devam et.
Biz iki kişi alıyoruz.
Alın.
Devam et.
Aa dokuz ay veremem. Öyle bir ihtimalim yok oğlum. Öyle bir şey imkansız gibi bir şey amına koyayım.
Kuari tarafına doğru git.
Koyerek hangi tarafına canı toplanır ya. Sonra ben size bir şey anlatsam, bir hikaye anlatsam.
Quarry'nin Q yazısındaki hangarlara geliyorsunuz beyler.
Yanlış gidiyor. Yanlış gidiyor.
Aynen böyle, aynen aynen. Herkes yazsın oraya. Bir tweet atacağım şimdi, atacağım şimdi.
Kuari'ye gideceksin. Yanlış gidiyorsun.
Ha buraya bir geçeyim. Oradaki herkes yapışsın duvara, go. Koyerek ikinci zangaraca, canım buraya. Ha buraya yapışın duvara. Yapışın duvara. Herkes buraya gelecek.
Ben adamları topladım, arabayla geliyorum.
Ben avara bir tweet attırayım.
Oğuz abi benim arabadaki sen misin?
Ben bir yedi bin bitrate'lerimi satsam mı?
Bilmiyorum kim.
Yayına droplanma girecek bakalım bir.
Arabayı süren benim şu anda.
Tamam güzel, yedi bin beş yüze çıkardım şimdi yayını. Arabalar bırakın canım buraya. Ben yedi bin beş yüz bitrate'i verdim. Tamam yayına droplanma yok. Şu an harika.
Abi sey fena.
Easy. Ben alanı gördünüz böyle ayarlı ve dizaynik. Bediren duvara yapışım kafana sıksam amına koyayım.
Otoban.
Hadi böyle haydi ya. Sok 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 sok. Herkes yapışsın. Yayına droplanma yok. Sok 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 sok. Hala dışarıda kıştan tane var. Yapışın duvara. Oğlum yerinizi belli etmeyin bunu. Ateş etmeyin.
Bölümdeki kim benim? Geçsene.
Aynen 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 çabuk. Şimdi herkese bomba var. Herkes ayarlı. İteme eksik olan var mı? Yok. Yok bir tek attırdım. Biraz otur oraya. Ha bu eksik kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiler lazım.
Arabalarla
Yapışın ha buraya.
arabalarla güvenlik duvarını kuralım.
Geldik geldik turuncu arabayla geldim.
Oğlum o arabalar çok lazım bize bu arada.
Evet abi işte.
Yayan gidersin tamam ayarlı araba çok var.
Var var, araba var.
Beni arabalar bırakın yeri yapışın ha bu duvara.
Araba.
Uy, bir kasmış bir kasmış.
Kayra yine arabadan. Kayra gel yanıma. Al şunu.
Yapışın duvara.
Dur o zaman şunları as bu. Acı kurtarma yaptım. Bilal Cemal aklıma ver arkadan şey yapsınlar.
<laughs>
Onun bir tane S B'sini amından görüyor.
Sema baba otoparkı yaptım buraya.
Tamam hello hello. Seslerimi değiştiriyor. Anonslar geçiyor şimdi.
Araba bırak da yarram. Ne bekliyorsun amına koyayım alo. Ne yapacağım ya? Lan bıraksana araba.
Araba benim, dur benim benim dur.
Tam siktir gel. Gelsin yapışın duvara. Ya bir tanesi Fizan'dan geliyor. Ebesin amından mı geliyorsun ya? Bir saniye oğlum bekliyoruz seni ya.
Dağımızı alırlar abi bunlar.
Çabuk ya. Yürü amına koyayım yürü. Tamam. <clears throat> Saygıdeğer kardeşlerim. Zamanı geldi. Onlardan kat kat daha iyisiniz. Onlardan kat kat yararınız daha büyük. Onlardan kat kat boynuz azın. Bana bana ateş et, ananı sikerim şuna yarrağım. Şımarma amına koyayım gevşe. Bana çıtı yapma ya. Size inanıyorum. İnandığım kadar da inanıyorum. Oğlum şımarma orospunun evladı. Yapmasana ya. Her birini tek tek sikiyoruz. Hadi kardeşlerim. Can elmacım olduğumun farkındayım. Sırf size inancımdan dolayı. Tamam mı? Hadi başlayalım, bitirelim bu işi. Araba kullanalım mı nasıl peşimden? Araba kullanalım mı?
Abi bence alanı bekleyelim kırk saniye. Sen konuşmaya
Daha erken abi ya.
Tamam bekle.
devam et. Bu kadar erken yani konuş azıcık ya.
Abi motivasyon yap, motivasyon ver, motivasyon.
Ya oğlum biraz daha bağırırsa mı Victim amına koyayım.
Ver abi, ver ya, ver.
Motivasyon mu vereyim?
Bağırma ya, bağırmadan.
Bekle.
Ver ver abi ver.
<clears throat> Saygıdeğer kardeşlerim. Size olan inancım dağlar kartal kartal bağlara kadar bağlanır. Ama aranızda boş oynayana girmiş insanlar olabilir. Ama önemli olan iç güzellik. İç güzellik iyi olduğu sürece her daim her şey dönebilirsiniz. Ne demiş Edison? Koy yarrağı üstün Balkan. Kendisi öyle demiş. Bilebilir, biliyor kendi bilir. Adamların amına koyacağız. Hepsini elik edeceğiz hanım, elek elek. Hatta şey bilebilir. Ama elek kitabında şey vardı ya. Eee neydi lan o adını bilen var mı başı?
Edison Baker.
Hayır oğlum ya. Ha Aristoteles.
Salladım amına koyayım.
Aristoteles ne demiş?
Aristoteles.
Adamı göttün ağacı götten çıkırız. Hadi bitirelim bu işi yürü benimle. Go! Go! Gel sol taraftan aa, ormana doğru. Gel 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 gel.
Ananı sikeyim abi, bir F P S'e düştüm.
Alan atıyor, alan atıyor.
Aa!
Aynı atmış.
Lan gel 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 gel.
Niye öyle oldu lan? Öyle oldu.
Gel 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 sağdan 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 sağdan.
Arabaları bırak, arabaları bırak, arabaları bırak.
Çok güzel. İleri Ankara gel. İleri Ankara gel. İleri Ankara gel. Arabalar koymuşum amına gel benimle. Gel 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 gel.
Ha buradan direkt daha tepesine alacağız. Ha buraya alacağız. Ulan Sıpa ananı bize atar mı?
Abi en sollu cave'in orasına doğru gidelim mi?
Onu diyecektim, onu diyecektim.
Abi atma. Abi çok büyük kumar, büyük kumar.
Kev'de de abi zapsaline. Kumara girelim mi yoksa geçelim mi?
Abi Kamp Charlie'nin köprüsünden geçip Kamp Charlie'nin o tarafa girmeyelim mi?
Bak. Abi köprüyü alalım, köprü tarafını alalım. Biz de köprü tarafını alalım.
İslam abi üstümüze drop attı, onu
Bence köprüden direkt
Kanka
alalım.
karşıya geçelim.
direkt karşıya gidip biri alalım bence.
İsem abi, Kamp
Direkt arabayla.
Ha.
Charlie'nin Charlie yazısından yüzelim. Kamp Charlie'nin içine girelim. Sollu.
Tamam go.
En sollu. Gel en sollu bak,
Ben şu drop alıp geliyorum hemen.
Adamlar sağ tepe, adamlar sol sol sol.
en sollu.
Herkes solu, ben herkes solu gel.
En sola gelin, en sola beyler. Sıkmayın.
Devam edin beyler, devam edin,
Ateş
Kayra arka, Kayra araba
gelmeyin.
etme, ateş etme gel.
arka.
Dur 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 öleceğiz.
Hani ateş etmeden gel.
Oğlum ateş etme oğlum, yerini belli etme de. Alo. Amına dananı siktim gel buraya.
Oğlum bak. K V'ye yakın benim bak. K V'ye yakın benim. Bak K V'ye yakın benim.
Abi biz Pato ile arkadayız ha.
Beni takip edin.
Gel. Tetirileli. Arabaya benze salalım ya. Benze arabada bir
Bence de salalım abi. Yok
Bence biz direkt
şişim yok.
ifşa.
köprüden geçiyoruz kanka, info veririz.
Aynen aynen çöpü.
Biz Pato ile hallederiz abi.
Abi araba ses veriyor.
Oğlum şu drop drop'taki drop'u alsam.
Kayra.
Map küçük.
Benzin araba sesi inan arabaya kullanıyor amına kodum dolu.
İsem abi beni görüyorsunuz bak, dağın tepesindeyim. İsem abi azıcık daha sol yap.
Tanca gel.
Köprüde
Arkandayım, sol
Abi C dört için
adam var.
yap.
Bize sıkıyorlar
C dört için.
Araba gördük.
bu arada ya.
Direkt geçtik, karşıdayız Kayra'yla.
Sol yap abi. Tamam. İsem abi soldan devam köprünün.
Oğlum buraya alma ihtimali yüzde sıfır var da.
Ananı sikeyim Pato.
Kayra kaç.
İsem abi köprüden değil, soldan soldan.
Kayra araba geldi yukarıda. Tepemizde araba var.
Oğlum araba bizim arabayı cidden çöpü. Benzin şu an çöpü boş.
Köprü boşsa geçin bu arada.
Abi ama bak cross varsa vururlar.
Dur bakalım bekle ben bir şeye bakacağım.
Bak orası zaten yürüme mesafesi.
Aha Pato.
Aa bu bitir bitir onu bitir ananı sikeyim.
Helal helal.
Helal Pato be.
Helal
Helal bu
Helal helal
lan.
kadar.
abi, kaptanlar öldü, kaptanlar
Liderler
Helal lan
öldü.
öldü.
Pato.
Motor var Pato, Pato motoru da basarız.
Kaptanlar öldü kaptanlar öldü.
Bin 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 gidiyor. Pato bin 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 bin.
İsem abi soldan, İsem abi soldan, soldan, sol alttan.
Soldan mı? Tancel.
Çök.
Abi
Bak kulübenin oradan gel
Kayra evlere
geri geliyoruz, geri geliyoruz.
şey yüzmüyorsun,
gir, evlere gir, evlere gir.
Ben çöpü kullanma çöpü kullanma gel.
yürü.
Sağ mı sağ mı?
Solda dereden geçeceğiz dereden geçeceğiz.
Yürüyün.
Biz Kamp Charlie'deyiz abi.
Tamam bizi koruyun Patagon. Bizi koruyun, yüzüyoruz.
Tamam kuracağız.
Amına koyalım lan Pato.
Çok iyi.
Ne yaptın ne ettin bir yarrağı becerdin amına koy.
Helal. <laughs> Abi bomba patla gittik ama arabaya yan döndü, Bekir abi vurdu.
Sap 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 yüzü lan yüzü.
Yürü yürü, yüzmüyorsun abi zaten burada.
Sap yüzü yüz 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 yüz.
Yüzmüyorsun burada, yürü yürü.
Motoru niye bırakıyor?
Sap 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 sap.
Şimdi motoru
Geç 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 geç
Patagon takımı koru
almamız lazım.
geç geç.
Patagon.
Belki.
Takım şu an kontrol altında.
Atlıyoruz kanka.
Ben koruyacağım sizi ilerle.
Kayra şuralara bak.
Sap geç oğlum geç amına koydum geçsene.
Benim uzatçım yok ki.
Oğlum bu ne yapıyor bu dal yarrağım amına koydum yürü lan.
Patagon baksanız oğlum sıkanlara.
Göremiyorum seni. Kayra yakın adam.
Sap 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 sap.
Efendim Pato?
Yakından bir yerden adam sıkıyor.
Haydi böyle haydi.
Abi köprünün başında adamlar var, köprünün başında.
Yakından yakından. Kaç kaç geri oyna geri oyna.
Tamam bakıyoruz biz, bakıyoruz, siz yüzün.
Darlıyorlar,
Sap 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 sap
Şu C dördü boşa şey yapmayalım.
darlıyorlar.
Tamam darlayamazlar, biz buradayız.
sap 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 sap.
Pato.
Haydi böyle haydi haydi.
Sıkma devam et, sıkma devam et. Kalma arkada.
Çok kaç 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 anamızı sikerler kaç.
Kayra bizi gördü adam.
İslam abi girdik iç,
Lan yürü yürü.
Pato koş.
içerideyiz abi.
Adamlar buraya kabluk altına aldı ha.
Şuradalar bak, köprünün başında, köprünün
Kayra smoke sen mi attın?
Ha
başında beyler sizi bekliyorlar.
Yok yok hiçbir şey atmadım hiçbir şey atmadım.
bura dolu ha bura dolu sağ tepe dolu bak. Sağ tepe
Burada smoke var kanka.
İslam abi en sollu, İslam abi en sollu.
dolu.
Ben atmadım.
Tamam en solunu izle.
Bizimkiler de geldi bizimkiler de
Yakında
Sağ tepe dolu bak
geldi.
adam var.
anonsu verdim. Anonsu verdim.
En sollu beyler, en sollu.
Abi
Jump yazısına
Mark biri görebiliyorsunuz mu?
İslam abi
doğru.
Yayın itme ihtimali yok.
kalabalık görürsen söyle direkt
Yayın itme
Kanka
direkt direkt oraya uçuyor.
ihtimali yok.
şurada smoke var. Solda solda bak smoke.
Patagon, jump
Burada
Spo biz birkaç
yazısına
adam var Spo.
kişi geçemedik.
doğru Patagon.
Bu evde adam var. Burada yakın adam var.
Siz oynayın oradan.
Yakın adam var.
Ya oğlum abi arkada kalan kim ya?
Biz niye geçmiyoruz? Ya oğlum sizin götünüzü sikeyim ben ya.
Tamam neyse kanı ona koyayım bunu.
Şimdi böyle adamlar önümüzü. Haberiniz adam önümüzü. Alanı verdiği gibi fight'a gireceğiz ha.
Yakın tepe, tam tepede adam var. Tam tepede adam var.
E, aynen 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 aynen.
Solumuz, solumuz evler, vururuz bunları.
Tam yönel oraya, yönel oraya. Alanı ver buraya.
Yürü yürü yürü, solumuzu vuralım.
Abi şehit.
Oğlum Bıran, Bediran domattılar.
Tepe.
Tepe gelmiş.
Bediran'ı kaldırsanıza Bediran. Nereye domaldı o?
Anasının amında kanka, anasının amında o.
Ya oğlum o sozuk. La kanka biz oynamayacaksak amına koyayım onu ne cürdün? Ya benim mekişlerim nerede? Benim mekişim yokmuş.
Tepe bize bakıyor.
Bir tane adam burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada tam.
Alanı gör çok güzel.
Tamam,
Ananı
Beyler safe safe'e bakın.
köprüye doğru gidebiliriz.
sikeyim.
Bize dönün,
İsem abi köprüye doğru
Ananı
bize dönün, bize dönün.
gidebiliriz.
sikeyim.
Aynı yerden geçelim İsem abi, aynı yerden.
Aynı yerden, e, yerden dönün Spo.
Aynı yerde, aynı yerden cırı böyle. Aynı yerden cırı, aynı yerden cırı, aynı yerden cırı.
Siz nerede yürüyorsunuz beyler ya?
Beyler birini alırım.
Aynı yerden cırı, aynı yerden cırı.
Bin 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 bin. Bin bin bin.
Beyler abi evi alın, abi evi alın. Go. Biri almış evi.
Beyler adamlar bana geldi bu arada.
Daha da adamlar var evet.
Beyler aynı yerden, aynı yerden.
Cır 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 cır. Aynı yerden cırı.
Bak aynı yer.
Ben sizi koruyacağım. Bedir'e kaldır, Bedir'e kaldır.
Oğlum motoru bırak bak, bizi deli ediyorsunuz bak.
Aa üst, üstlerine atlayacağım.
Bedir'e kaldır Bedirhan'ı. Bedirhan'ı kaldır, Bedirhan oğlum nokta.
Abi.
Biri tavan öldü. Kim o yarram?
Yerdekine tava attılar abi.
Devam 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 devam.
Spo hızlıca gelmeniz lazım.
Oğlum adamlar çöpe attı.
Hepsi bana geldi.
Adamlar çöpe attı. Anne ne sikeyim.
Atlı, atlayak mı köprü altına?
Bunlar bakıyor. Bunlar yayın izliyor.
Yo yo ilerle ilerle smoke olur.
Ghosting. Geç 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 geç.
İlerle ilerle sak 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 sak. Go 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 durma go go.
Oğlum biz geçtik zaten abi.
Lan ben koruyacağım sizi go.
Safe'iz.
Smoke atın. Smoke varsa smoke atabilirsiniz şu an.
Adamlar çöpün altına, adamlar çöpün altına. Go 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 go.
Tamam bakıyorum, bu öldü biri.
Ben attım, smoke attım, smoke attım.
Ee, ucu ucuna ananı sikeyim.
Geç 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 geç.
İlerle ilerle ilerle.
Black Day bizi korumanız lazım Black Day.
Bas.
Bakıyorum elimden geldiğince.
Haber aldık bu oyun bize go.
Aldık aldık abi aldık. Avantajlı biziz.
Çok güzel çok güzel. Celik dese.
Tamam iyiyim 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 iyiyim.
Black'i kaldırın. Kara götü.
Celik dese celik dese celik dese.
Helal lan Patagon.
Ben bir tane daha kaldım.
Aferin Patagon.
Beyler eve gelsenize, evdeki beni kaldırsın bak, eve gelmiş biri.
Ha celik geldik bekle dur.
Eve mi giriyoruz abi?
Geldi. Geldi geldi kaldırdı seni.
Lan ya durma durma.
Vurdum var mı?
Duranı sikiyorlar.
Vurdum mu?
Duranı sikiyorlar. Bas eve gir eve gir.
Eve gelin beyler. Geliyoruz.
Gir eve
O soldan sıkıyorlar
Helal lan Pato.
gir, sağlı gir.
soldan.
Sağlı azıcık daha sağlı.
Ha karşı tarafa canım aymal. Karşı tarafa git aymaşım hadi başlayalım.
Mavi kal orada. Mavi yanımdaki kalsın orada. Çıkma oradan.
Herkes gelsin aymalsın.
Avantajlı olan biziz.
Pato bu yanımdaki sen misin?
Allah.
Pato köprünün başındaki sen misin?
Benim benim benim.
Oğlum ne oluyor? Adamla yakınca mı buraya?
Tamam tamam.
Kal orada, kal orada.
Oğlum adamla yakın buraya.
Ses duyarsan çıkarsın.
Evet. Ama adamlar gel.
Oğlum adamla yakın buraya. Oğlum adamla yakın buraya.
Adamlar öyle nerede en son?
Adam evde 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 burada. Ha bizim oğlum
Nasıl burada?
Evet evet buradalar buradalar.
yakın sen şey.
Yakın yakın o ilk evde adam var.
Şu an ben ayağımı adam gördüm adamı gördüm.
En solda.
Götürüyorsa yırtsın ha buradan.
Ne attı bana?
Bomba atsan bekle. Uçuzlu ama amına koyacağım oranı.
Abi gideyim mi yukarı? C dörtte basayım mı yukarı İslam abi?
Adam hareket edemez, adam hareket edemez.
Basayım mı abi? C dörtte basayım mı?
Bas Kayran, bas Kayran, bas Kayran.
Üste değil mi? Üste üste
Ver Allahu Ekber'i.
Oğlum adam var şöyle.
üste değil mi?
Dallay.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
İki tane çektim beyler.
Kayran ver Allahu Ekber'i. Giriyor. Gir.
Lan bas.
Bas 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 bas.
Bas.
Ay çık şuradan.
Allahu Ekber.
Bas. <laughs>
Ananı sikeyim lan dur kendi kendime patladım amına koyayım.
Helal lan. Senin ben önünüzden önü sikeyim.
Ya ya duvara çarptım ya.
İyisin iyisin. Adamlar dereden görüyor buraya.
Helal, arkalayan var, arkalayan var. Arkalayan var.
Geldiğimiz gibi mi abi?
Yok yok şey.
At.
Oğlum benim ne enerjim kaldı ne bir şey. Ben geri çıksam buradan. Ananı gördüm yarrağı eriş.
Birbirimizi neredesin?
Yarrağı eriş.
Ata kendini belli etme. Buradan oynarız biz.
Oğlum ben burada üç kişi vurdum amına koyayım.
Yarrağı eriş.
Sen ne diyorsun?
Kanka mekisi var mı kanka?
Ben senin arkandayım.
Mekisi var mı? Çıkma dışarıya. Mekisi var mı mekisi?
Gel al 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 attım al.
Bana bir tane mekisi sen. Emmi çıkma
Al attım
Şu evdekini
oradan.
yere.
kaldırın.
Emmi çıkma oradan. Emmi sana kaç tane mekisi var?
Evin altındakini çocuğu
Ben ben
Bir tane bir tane bir tane var.
kaldırın. Oğlum çocuğu niye kaldırmıyorsunuz?
Hemen zaman abi misin?
Kaldır onu. İsem abi seyfe bak, İsem abi seyfe bak.
Ha gördüm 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 ama ama domatmam üzere adam mı vardı? Ha bunu ben bir domatayım bekle.
İsem abi ilk eve geçmemiz lazım.
Adamla deleden ilerlemeye çalışıyor.
Aa, buradan geçmeye çalışıyorlar. Yardıma gelin.
Vay ananı sikeyim. Hepsi karşı git.
Onur benim Onur.
Sana bir şey mi? Yarrağı bir yedi bir.
Abi ne yapacağız burada?
Ana karşı bas. Alan herkes, alan herkes.
Onur'um nak o. İsem abi burası safe İsem abi.
Nereye tam gördüm orayı.
Yanımız safe.
Oğlum orada iyi de adamla buraya göre ne yapacağız?
Vuracağız.
Oğlum alana nasıl gireceğiz?
Helal lan Magnum. Helal Magnum.
Sağınız var beyler.
Vur.
Sikeceğiz.
Tamam ama sıkışacağız.
Kayada kayada Onur kayada.
Karşılıklı sıkışma.
Gördüm gördüm.
Ata ben ifşa oldum.
Onların albay öldü İslam abi.
İş oldun mu? Tamam.
Tamam anlaşacağız. Yapacak bir şey yok. Herkes aymasın. Arkada canı var mı sağda sonra? Yok. Atsın yarışını, atsın yarışını al.
Kaldır kaldır nakı kaldır.
Atsın yarışını al.
Nakı kaldır nak, nakları kaldır.
Atsın yarışını kaynar kavuralım.
Bir şu bir kapısında adam var. Orada kal, orada kal, orada kal, orada kal.
Burada kaldım.
Ben dayanamıyorum. Oğlum anacı öldü. Eee. Eee smoke var mı smoke?
Kit var mı kanka?
Ya oğlum alan şanslı ya. Vallahi şanslılar amına.
Sen patıp. Ha sen misin o, tamam.
Yeminle şanslı da anasını sikeyim. Hadi lan böyle bas.
Burada adam var.
Dur bakayım ben izlemiyorum şu kameranı.
Beyler sudan geçin, sudan geçin, sudan geçin, geçin şu an geçin.
Oğlum biz ölürken ara ara direkt geçsene.
Nakları var, geçin.
Ben hepsini vuracağım Onur.
Bakayım izleyebilirsem izleyeceğim az.
Ben de izlenmiyorum. Başka
Ya normalde ben de izlenmesi lazım. Niye izlenmiyor şu, ben anlamadım.
Gel Oğuz abi.
Bekle. Ben Merve'yi izleyeyim.
Helal lan baş. Oğlum şu an çok iyisiniz ha. Yemin ederim çok iyi, helal lan bu.
Sen misin lan? Güzelmiş.
Ya ben niye izleyemiyorum anasını sikeyim.
Merve'den izle bari.
Bak şuna.
La bana ekran atsanıza biriniz. Ekranda ben, ben izleyeyim ama.
Var, Merve'den gir.
Merve'ye gir. Merve'nin ekranına gir.
Aa düşmüş ya, şunu öldürün işte.
Aç aç aç.
Al, alırız lan biz.
Oğlum çok iyisiniz. Vallahi çok iyisiniz.
Hadi beyler, hadi beyler, döndü oyun hadi.
Ha cırı bas orta. Evlere girin, evlere girin. Çok yatalakları var. Aşırı yatalakları var. O sudan içine girin içeriye. O ev tarafında spor. Bu arada totalde altı yedi kişi var. Enes kötü tek iyisin. Enes kötü iki tek iyisin.
Helal, girdik girdik içlerindeyiz.
Ha bas şimdi bas. Gir gir gir.
Vur, vur, vur.
Eve gir eve gir eve gir. Gir amına koyayım gir.
Kaldırsana beni.
Onur'u kaldırın, Onur'u kaldırın.
Lan gir.
Kara götü kaldırın.
Helal.
Bomba atacağım.
Ulan lan şu beceremedin oğlum ya.
Adamlar tepeden aşağı iniyor bak.
Evlerin altına bomba atın. Evlerin altına bomba atın.
Oğlum adamlar sıkıştı. Adamlar sıkıştı. Adamlar sıkıştı. Oğlum bak daha bomba var bomba. Evin üstüne bombalar. Evin üstüne bombalar.
Seni kaldıracağım, neredesin?
Atın hepsi oturun, hepsi oturun.
Beni kaldırsana, beni kaldırsana.
Siktiniz lan, ağır siktiniz. Oğlum böyle bir sikiş yok.
Bomba atın, bomba atın, bomba atın.
Oğlum evlerin üstüne bombalar, evlerin üstüne bombalar.
Yandı, yandı, yandı.
Helal lan, helal lan. Ananı
Hepsi yandı, hepsi yandı.
Yandılar, götleri yandı.
Bas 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 bas.
Tamam girin içeri. Bu
Helal lan. Vallahi helal lan size. Anasını sikeyim, kim aldı bize?
Helal lan.
Helal.
Helal lan.
Kanka ben beş
Bekle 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 bekle. Yukarı çıksana. Merve yukarı çık. Pato beş yıl. Yusuf Spor şişil. Makluma bak sekiz ki.
Ben de birinci oldum. Ananı sikeyim.
Nerede bir Maklum sekiz kilo amına koyayım.
Ay oğlum zaman abi sekiz kilo almış. Başka şil var mı?
Abi bende de üç var. Helalimden.
Bilal Cemal Maklum gerçekten
Herkes vurmuş. Vallahi helal olsun takım.
Vallahi helal olsun be.